Sevgili öğrencilerim merhabalar. Ders yüz on iki ile karşınızdayız. Güzel bir görselimiz var. Görselimizde her engel bir fırsattır. Kalp kırıklığı mutlu olmak için, hastalık iyileşmek için, nefret sevmek için, suç bağışlamak için, başarısızlık başarılı olmak için bir fırsattır. Hata yapmaktan ve eleştiriden korkma, yoluna odaklan. Evet, güzel bir soru. OKEK diyor üç bölü on, dört bölü beş, yedi bölü on beş ifadesinin sonucu kaçtır? Çok güzel bir soru. Çoğu arkadaş bunda sıkıntı yaşayabilir. O yüzden yapmanız gereken şey şu. Rasyonel sayıların OKEK'i alınırken payın OKEK'i, paydanın da O B E B'i alınır. Not alın lütfen. Rasyonel sayıların OKEK'i alınırken payın OKEK'i, paydanın da O B E B'i alınır. Bunu not almanız lazım. Çok az kişi bilir bunu arkadaşlar. Her yüz kişiden doksanı bilmez. O yüzden dikkat edin. Alalım biz de sevgili arkadaşlar. A bölü B, C bölü D, E bölü F olduğu zaman OKEK A C, O B E B B D F oluyormuş. Şimdi üç bölü on, dört bölü beş, yedi bölü on beş. Böyle bir soruda arkadaşlar üç, dört, yedinin OKEK'ini alacağız. üç, dört, yedinin OKEK'ini aldığımızda seksen dört oluyor. on beş, on beşin de O B E B'ini aldığınızda arkadaşlar şurada ortak bölen beş oluyor. O zaman seksen dört bölü beş olur sevgili arkadaşlar. Yaklaşık on yedi. Evet. Hata değil çare bulun demiş Henry Ford arkadaşlar. Ford arabası, arabalarını üreten şahıs sevgili arkadaşlar. Fikir babası. Hata değil çare bulun diyor. Yani sorunlarda neden yapamıyorsunuz? Onun çözümüne odaklanın. Şimdi PALDEN Yayınları Dershanesi'nde arkadaşlar reklam giriyor araya bakın. PALDEN Yayınları Dershanesi'nde. Birinci kattaki zil bir bölü iki. İkinci kattaki zil üç bölü dört. Üçüncü kattaki zil altı bölü beş saatte bir çalmaktadır. Üçü beraber ilk kez saat sıfır sekiz otuzda çaldıklarına göre üçü beraber ikinci kez saat kaçta çalarlar? Biraz önce bir soru çözdük ya arkadaşlar. Şimdi kullanacağız işte bakın. bir bölü iki, üç bölü dört, altı bölü beşin arkadaşlar OKEK ve O B E B'ini alalım hemen. OKEK'ine baktığınızda arkadaşlar bir, üç, altının altı yapar. iki, dört, beşin de O B E B'i arkadaşlar bir olur. Çünkü ortak çarpanı yok. O zaman OKEK bir, üç, altı, altı ise O B E B iki, dört, beş, bir ise altı bölü bir altı olur. Yani altı saat sonra çalacak. sekiz otuzda çalıyorsa altı saat sonra yaklaşık on dört otuzda çalar arkadaşlar zil. Son derece basit bir teknikle çözülüyor. Başarının dört şartı: bileceksin, isteyeceksin, cesaret edeceksin ve çok fazla konuşmadan işine odaklanacaksın. Şimdi sevgili arkadaşlar test yüz on ikiyi çözelim. Böylece yüz on ikinci seviyemiz de bitmiş olacak.